Evet, zaman problemlerini yapmak için neyi bilmemiz gerekiyor? Çocuklar, ben böyle tahtaya yazdım önemli bilgiler. Bir saat altmış dakikadır, değil mi? Evet. Yarım saat kaç dakikadır? Yarım saati bulmak için, yani yarım bir bölü iki olduğu için yarım saat olan altmış dakikayı ikiye bölüp bulduğumuz otuz dakika yarım saat demektir. altmışın içinde iki tane otuz dakika vardır çocuklar. Bir saatin içinde iki tane otuz dakika vardır. Bir saatin, yani altmış dakikanın bir bölü ikisi otuz dakika. otuz artı otuz olmak üzere altmış dakika. Bir saat iki tane yarım saatten oluşuyor. otuz artı otuz eşittir yarım saat. Bazı yerler bazen deriz ki otuz dakika yarım saat deriz. Bazen otuz dakika ama yarım saat demek otuz dakika, bunu unutmayın, aynı şey. Çeyrek saati bulmak için ise çeyrek ne demekti? bir bölü dört demek değil mi çocuklar kesirlerde? dörde bölmemiz gerekiyor. bir saat altmış dakika, altmışı dörde bölüyoruz. altının içinde dört bir kere var. bir kere dört dört. altıdan dört çıktı iki kaldı. sıfır aşağı. yirmide dört beş kere var. beş kere dört yirmi. yirmiden yirmi çıktı sıfır kaldı. on beş dakika. bir saatte çocuklar bir saatin dörtte biri on beş dakika. bir saatin içinde dört tane çeyrek yani on beş dakika var. bir saatin içinde dört tane on beş dakika var. Unutmayalım. Bir saatin içinde dört tane on beş dakika var. Çünkü on beş çarpı dört altmış değil mi? Bu dörtte birini bulduk. Sadece altmış dakikanın dörtte biri on beş dakika. E, dörtte üçü var. Diğer kalanları on beş, on beş, on beş, on beş. Bir saatte tam dört tane on beş dakika, iki tane de yarım saat, yani iki tane otuz dakika var. Çocuklar, şimdi şurada bir problem çözelim istiyorum. Ee, biraz sonra size etkinlikler vereceğim. Bunları yapmanızı isteyeceğim. O yüzden bu bilgiler size çok yeterli olacaktır onları yapmanız için. Problem. Bir yarım saat, iki çeyrek saat ve beş saat toplam kaç saattir? Bir daha okuyorum. Bir yarım saat, iki çeyrek saat ve beş saat toplam kaç saattir? Ne dedi? Bir yarım saat. Bir yarım saat ne demek çocuklar? otuz dakika.
İki çeyrek saat ne demek? Bir çeyrek on beş dakikaydı. İki çeyrek diyor burada. on beş artı on beş eşittir otuz dakika. Şimdi buradaki otuz dakika ile buradakini topladığımız zaman altmış dakika, yani bir saat oluyor. Burada bir saati bulduk. Bir de ne vardı burada? beş saat daha vardı. bir saate beş saati ekledik. altı saat oldu. Toplam altı saattir. Demek ki bir yarım saat, iki çeyrek saat ve beş saat toplam altı saattir. Ne yaptık? Bir yarım saat otuz dakika, iki çeyrek saat on beş dakika artı on beş demek. on beş, on beş, iki tane on beş, otuz dakika. İkisini topladık. otuz artı otuz, altmış dakika. altmış dakikada bir saat. bir saat altmış dakika, altmış dakika bir saat. bir saat yani altmış dakikaya, bunu saat olarak sorduğu için dakika olarak sormuyor. bir saat T, bir de beş saatimiz vardı. beş saati ekledik ve toplam altı saat çocuklar.